Selamlar sevgili kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün oyuncularımıza bakacağız. O güzel oyuncularımız var burada. Almak isteyen varsa alsın. Bakalım neden aldım diye sorarsanız, yani satayım en güzeli, yani bir yükseltme gücü alayım. Çünkü süresi bitmek üzere. Gördüğünüz gibi dokuz. Yani çok iyi olmuş. Yeni, yeni oyuncularımız gelmiş. Epey oldu girmeyeli. Şu adam gelmiş, göbek. Hmm, evet. Otomatik ön izleme. Otomatik yaparım. seksen.
Efendim baba.
Seç, seçme. Yani biraz hızlı oynayacağız. Videomun uzun olmasını istiyorum. Oyuncu buraya girmemiş ama nerede? Bunu oynatın dedi görevlerde. Ben o yüzden yükseltiyorum bunu. Kesin dokuz yüz seksen üç oldu takım. seksen üç. Aa, neden olmuyor ya? doksan birlik sözleşmeye gidelim. Yine oyuncu alalım. Zaten bitecek zaten süreli. Kartım bitecek. Pardon. Yani beş sözleşme, aday sözleşme hakkım bitecek. Süresi doldu. Yani almayı almaya. Abi sen beş beş diyorsun, ben ne diyorum?
En güzel satarız, oyuncu yükseltiriz bence de. Alttan kanalıma abone olup like butonu çökertin. Sizi seviyorum takipçilerim, sayın takipçilerim. Evet arkadaşlar, yine si, e, ya bağırma amına koydum, kanal yapıyoruz. İçmeyeceğim, içmeyeceğim, içmeyeceğim. Soktuklarımın yerinde.